Efendim herkese merhaba. Kadıköy Hasanpaşa'da motorcuların bulunmuş olduğu sokağa geldim. Arkamda motoruma.com aksesuar ve ekipman mağazasını görüyorsunuz. Sol elimde tutmuş olduğum HJC bayrağını da görüyorsunuz büyük ihtimalle. Bu bölümde size bir müjdem var. Çünkü HJC birkaç yıl aradan sonra tekrar Türkiye'de yeni distribütörüyle. Tahmin ettiniz, motoruma.com, Motoruma mağazası HJC'yi Türkiye'ye yeniden getirdi, yeni distribütörü oldu. Diyeceksiniz ki hani bu önemli bir haber mi? Bölüm içerik üretmek için yeterli bir gerekçe mi? Bence yeterli bir gerekçe. Çünkü ben HJC'den aşağı yukarı 2-3 tane kask kullandım ve bu zamana kadar kullanmış olduğum kasklar içerisinde unutamadığım, ya olsa da şundan alsam dediğim bir marka HJC. Çok değerli, çok özel bir marka ve özellikle şunu belirteyim. Hani Shoei, Arai, Schuberth gibi hani büyük markalar var ya, onlarla kafa kafaya rekabet eden ama bir taraftan da fiyat olarak baktığında fiyat performans ürünü olarak değerlendirilebilecek bir marka. Modellerinin çok değiştiğini ve geliştiğini ve aynı zamanda yelpazenin de geliştiğini gördüm. Dolayısıyla dedim ki Yağız'a, gel Yağız biraz çekim yapalım burada. Bizi izleyen takipçilerimizi de HJC'nin yeni modellerini ve fiyatlarını burada gösterelim diye düşündüm. Motorcular bizi bekliyor. Sokağa karıştırdık. Gelin sözü uzatmayalım. Sizi HJC'nin yeni modelleriyle tanıştırayım. Evet, Motoruma mağazası HJC diye geldim buraya ama burası aynı zamanda AGV'nin, Arai'nin, Airoh'un, Zontes'in, şurada görmüş olduğunuz 350E modeli var mesela. Zontes'in distribütörü, Furugan markasının distribütörü, Atlas markası, MT Helmet, Dainese. Her markayı burada bulabiliyorsunuz ama kendine has markaları olan da bir yer Motoruma. Şimdi şu HJC tarafına geçeyim, uzatmayayım sözü. Şimdi burada i30'lar, i20'ler, rpha 71, i71, rpha 71 yine, başka rpha 11 ki hastasıyım, delisiyim RPA 11'in, i90, başka ne var buralarda? i100'ler var ve aslında şu arkalarda da bir sürü modeli var. Benim bildiğim HJC'de böyle 3-4 tane model vardı ve eskiden hani hepsini bilirdim, hepsine hakimdim. Bu yeni distribütörle birlikte bu ürünler gelince dedim ki abi çok genişlemiş, yelpaze çok büyümüş. O yüzden hani hem bilgi alalım, hem fiyatlar konusunda konuşalım. Hem de insanlar o kadar marka varken niye HJC alsın kardeşim diye. Buranın sahibi Cem Bey'e dedim ki bir röportaj yapabilir miyiz? O da kabul etti sağ olsun. Şimdi Motoruma'nın yönetim kurulu başkanı, böyle güzel bir dille ama bizim motorcu diliyle Motoruma'nın sahibi Cem Bey'i yanımıza davet edeyim. Cem Bey.
Selçuk Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim Selçuk. Ne haber?
Bu şu anda dördüncü falan kaydımız herhalde.
<laughs> Aynen. Bu sefer oldu değil mi?
<laughs> Oldu bu sefer oldu.
Bu sefer İyi duruyor muyum abi? Bu tarafa doğru değil mi? Tamam.
Abi hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ederim.
Allah utandırmasın.
Çok teşekkürler. Sağ ol valla.
Kişisel olarak ben çok sevindim HJC markasını almana, getirmene, distribütör olmana.
Valla biz de çok memnunuz.
HJC'yi abi son 2-3 yıldır ben hani motosiklet sektörüne çok dolaştığım için çok fazla peşinde koşan firma vardı.
Hı hı.
Nasıl başardın bunu abi, bu distribütörlük almayı?
Abi aslında biz bayağıdır diyalog halindeydik. Yani Türkiye'de temsil edilmesini istiyorduk. Çünkü Türkiye'de biliyorsunuz aslında her şey var.
Evet.
Yani olmayan hemen hemen motosiklet sektöründe hiçbir şey yok. Hem motosiklet markaları adına da her şey var. Ekipman adına da her şey var.
HJC bir eksik de orada da işte yani onların süreci de biraz uzun oluyor. Çok hani detaya girmeyeyim ama biraz meşakkatli oldu diyeyim yani.
Çok uzun sürdü değil mi?
Uzun sürdü, uzun sürdü. Evet.
Vallahi tebrik ederim. Çünkü ben çok büyük firmaların peşini kovaladığını biliyorum.
Uzun sürdü. Hı hı.
Hani senin o alabilmen bence orada bir başarıdır diye düşünüyorum.
Evet. Evet, zaten şu anda ikili bir yapı var Türkiye'de. Hani ondan da bahsedelim.
Aha.
Yani iki tane distribütöre verdiler. Çünkü ürün gamı çok geniş. Hani hem iyi temsiliyet istiyorlar her ürün gamında. O yüzden şu anda iki kişi getiriyor. Yani iki tane farklı firma. İkisi de ana distribütör. İkisi de HJC'nin sitesinde aynı şekilde Türkiye'nin altında hani görebileceğiniz şekilde. Biz de yani bizim üstümüze düşen tarafta çok memnunuz yani açıkçası durumdan.
Süper, hayırlı olsun. Ben şimdi HJC'yi daha önce 2-3 tane HJC'm oldu benim, kullandım.
Çok teşekkür ederiz. Hı hı.
Özellikle rpha11 kullandım ve çok memnundum.
Aynen.
Ürün yelpazesi de genişti. Hem alt segment hem üst segmente hitap ediyordu ama çok daha fazla genişlemiş, büyümüş.
Hı hı.
O yüzden bu bölümü çekme sebebimiz aslında hem fiyatları konuşalım. Çünkü fiyatlarda büyük bir avantajım var diye biliyorum.
Evet, fiyatlarda bir avantajımız var.
Hem de şeyleri, model, hangi modeller var, kimlere hitap ediyor onları hızlıca konuşalım diye buraya geldim.
Hoş geldin abi tekrardan.
<laughs> Hoş bulduk.
En yukarıda MotoGP'de zaten biliyorsun çok fazla sponsorluğu var.
Aynen. O MotoGP dedin, o zaman orayla başlayalım.
Orayla başlayalım istersen.
Daha önce olmayan bir versiyonu.
Evet, daha önce olmayan bir versiyonu.
rpha1 mi bu abi?
rpha1 abi bu. Şimdi hem MotoGP'de direkt FIM onaylı. Yani bu MotoGP pilotunun kafasındaki kask abi direkt.
Direkt birebir aynı kask mı?
Birebir aynı kask. Yani adam direkt bunu kullanıyor.
Aa.
Hatta eskiden bu bir 5-6 sene önce rpha 11 ile yarışıyorlardı biliyorsun.
Evet.
rpha 11 de aslında MotoGP için hani tam birebir bir kask değildi. Vizör kilidi vesairesi farklıydı.
Evet.
rpha 11'de böyle eski videolarda MotoGP videolarına bak. Şuraya ekstradan bir tane cıvatalı kilit falan koyuyorlardı. Belki görmüşsündür.
Aa evet. Gördüm gördüm, hatırlıyorum.
Bu direkt hani FIM onaylı bu iş için üretildiği için bak buna mesela direkt kilit koymuş adam.
Direkt burada kilidi. Ha.
Hani direkt hani al, tear-off'unu tak, pinlanı tak, direkt piste çık. FIM onaylı bir kask. En yüksek fiyatlı kaskı tabii ki normal olarak.
En üst düzey bu HJC'de.
En üst düzeyi bu. Şu an bunun düz renkleriyle bu arada lisanslı modeller arasında fiyat bayağı değişiyor. Yani bu mesela Red Bull lisanslı, bunun fiyatı farklı, düz renginin fiyatı farklı.
Aha.
Hani eskiden 20 bin lira civarında.
Standardı hani normal R 20 bin lira civarında.
20 bin lira civarında şu anki fiyata göre konuşuyorum tabii. Düz renkleri üzeri konuşuyorum. Yani düz rengi dediğim de şu.
Şu siyah olanı.
Evet, düz siyah olanı.
Bu 20 bin lira. Peki az önce bana dedin ki şeyi anlattın.
Aha, 20 bin lira.
Bizim şey avantajımız var. Yurt dışındaki görmüş olduğunuz HJC liste fiyatıyla aynı fiyat dedin.
Şimdi şöyle bir politika izledik abi fiyatta da. Bu kaskı Avrupa'da X bir hani diyorsunuz ya şu işte sitede şu fiyat, bu sitede bir fiyat. Oraya göre Türkiye'de %20 ile 30 arasında ekstra bir maliyeti var bunun.
ÖTV gibi düşünün yani bu ekstra gümrük vergisi abi. Biz yine de bunu kendi bünyemizde bir şekilde idare etmeye çalışıyoruz şu anda. HJC Europe sitesi var abi. Gir. Ralpha 1'in fiyatına bak. Orada zaten perakende fiyatı yazıyor. Yani diyor ki bu kask işte şu kadar eurodur diyor. Güncel kurla çarp abi. Aşağı yukarı yani %5 aşağı %5 yukarı biz o fiyatı satıyoruz.
Yukarı.
Yani şu anda Avrupa'daki lanse edilen fiyatıyla Türkiye'deki fiyat aynı.
20 bin lira en pahalı kaskı. Şimdi aşağı doğru gelelim o zaman.
Hı hı. Yani şeyler 29'larda bu lisanslı modeller hani ama onlarda dediğim gibi hani lisansa para veriyorsun biraz.
Fiyatlardan gidelim. Ha tabii. Lisanslı olanlar.
Red Bull lisansı var, X var.
Mesela Marvel lisanslı rpha 11.
Aynen.
Şu kalıba baksana ne kadar güzel ya. Bayılıyorum bu kalıba ya. Mesela RPA 11'in lisanssız olan, düz olan versiyonunun fiyatından bahsedelim.
Şimdi bu Marvel lisanslısı abi. Marvel lisansları 19.000 lira civarında. Bunun da düz renkleri onlar da 13 civarında şu anki kurlara göre.
Abi çok iyi bak. Çok araya gireyim, kusura bakma.
Fiyat estağfurullah.
Çok iyi. Neden biliyor musun? Ben bu kaskı kullandım biliyorum. Bu 5 kabuklu bir kompozit yapısı var.
Hı hı. Tabii tabii tabii. En üst düzey üstünde şey var.
Değil mi?
Pim yani bu kask 5 kabuklu farklı bir kabuk.
Şu TÜV Rheinland onayı var aynı zamanda. TÜV Rheinland dünyada en zorlu testleri uygulayan bir test merkezi.
Hı hı.
Hani Snell var, Sharp var ya. HJC'lerin özelliği Alman TÜV Rheinland sertifikalı olması. Bu ayrı bir özellik.
Kutu içinden ücretsiz bir şekilde siyah vizör çıkıyor. Bunun siyah vizörüyle beraber geliyor. Tabii ki Pinnacle 120'si en üst seviyesi çıkıyor. Hani bu kaskta zaten hani fazla anlatmaya gerek yok. Bayağı herkesin bildiği bir model ama fiyat olarak da biz de elimizden geleni yapıyoruz. İşte bu biraz daha hesaplı mesela bu 16'larda vesaire.
Hı hı.
Ona göre fiyatlar gidiyor. Yani 13 ile 19 arasında boya ve lisans işçiliğine göre fiyat farkı oluyor diye düşünebiliriz. Biz bir de şimdi bu işi uzun zamandır farklı markalarda da yaptığımız için
Ha tabii sende Arai, AGV falan da var.
tabii tabii Aero zamanında Shoei sattık, Bell sattık, satmadığımız yani kask markası kalmadı diyeyim.
Onları da biliyorsun.
Ya bu konuda iyi kötü birazcık bir deneyimimiz var. Vizör mekanizmalarında problem çıkmıyor abi. Bu çok önemli. Yani vizör mekanizması, pinnak delikleri de problem çıkmıyor.
Pinnağın oturması.
Aynen. Ekstra bütün hepsinin vizörlerini getirdik. Genelde mesela bir kask getiriyorlar. Ne işte iridium vizörü var, ne siyah vizörü var.
Ha, evet. Evet.
Biz mesela kutu içinden siyah vizör çıkanların bile yedek siyah vizörlerini getirdik.
Aa süper.
Hani çünkü biliyorsun kask bir noktada da vizörle güzel oluyor yani.
Tabii tabii aynen öyle. Aynen.
Hani o yüzden yedek parça ve şey açısından da bir sıkıntımız yok.
İki tane modeli gösterdik. Aşağıya doğru gidelim.
Evet.
RP11'den sonra bir alt basamaktaki modelimiz hangisi?
Hocam şimdi RPA 11'de biraz daha spor touring dedik, spor motosiklet dedik. Zaten Ralpha 1'i alıp gazlıyoruz abi. O zaten Türkiye'de zaten 200 plus bir racing'im varsa 4-5 tane kask var.
Tamam.
Onlardan bir tanesi de bu.
Tamam.
Üst segment touring'deki seçenek bu siyah vizör takılı. Şeffaf vizörle geliyor normalde ama bundan çıkmıyor.
Ama kutusundan çıkıyor mu?
Çünkü kendi dahili vizörü var bunun.
Ha bundan çıkmıyor.
Ralpha 71 bu da 2206'lı vizör kilitli.
Hı
Direkt 3D havalandırmaları olan, şurada güneş vizörü olan.
Güneş vizörü olan.
Bu güneş vizörünün de 3 pozisyonu var abi. Hem derinlik.
Abi onu bir göstersene, o çok güzel bir şey ya.
Bak şimdi şu en aşağıdaki pozisyon, vizörün en aşağıdaki pozisyon.
<laughs> Yağız onu gör mutlaka.
Tamam mı?
Güneş vizörü.
Güneş vizörünün. Şurada kapattıktan sonra şurada bir tırnağı var abi. Şunu açıyorsun. Bak şurada kapalıyken yapıyorsun bu işlemi bu arada vizör. 3 kademe bir şey var, ayarı var.
Aa.
En aşağı, orta şeklinde. Mesela en aşağısını göstereyim. Şimdi burada yukarı aldık vizörü.
Ha, şu boşluğu arttırdı.
Boşluk fazlalaştı.
Yani burnu uzun olan adam yukarı çıkarsın diye herhalde.
Aynen, aynen. Bir de abi derinlik de içeri girdi.
Aa, yaklaştı.
Yani yaklaştı bak şimdi tekrar göstereyim. Bak şurada bir uzuyor öne doğru bak.
Ha, aa, evet.
Gördün mü? Şurada uzuyor. Yani hem o ayarı da yapabiliyorsun. Hem burnuma değiyor diyorsan biraz uzaklaştırabiliyorsun. Ya da bir bayan kullanıyor çok aşağı indi diyorsa ona göre ayarını 3 kademesini değiştirebiliyor gibi.
Aa, süper. Süper vallahi abi.
Ha, burayı açmışken şundan da bahsedeyim bu kaskta. Sena'nın yaptığı Bluetooth sistemi hazır beraberinde geliyor. Yani beraberinde geliyor derken altyapısı.
Sena'nın HJC yaptığı mı?
Aynen.
HJC markalı ama.
HJC markalı ama üstünde kutunun Sena'da yazıyor zaten.
Ha.
Direkt Sena ürünü yani. Şurada pilin takılacağı yer var. Smart HJC. Bu tarafta düğmeler var. Yine bu tarafta da düğmeler var. Bu iki modeli var. Bir tanesi bu Sena'nın meşhur Mesh 2.0 olan var ya, bu işte çoklu bağlantı 8 kilometre atlaya atlaya hepsi birbirine örümcek gibi bağlanan. O yani 20 kişiye kadar konuşuyorsun vesaire. Diğeri de kasa aynı yine buralara entegre oluyor. Sadece şurada iki tane çıkıntı olarak tuş görüyorsun. Başka bir şey görmüyorsun.
Vallahi süper.
O da arkadakiyle konuşmak için. Yani 400-500 metre çekiyor. İki kişiyle konuşmak için.
Onları getirdin mi?
Getirdik.
Aa, süper.
Getirdik.
Yani kendi orijinal interkomunu da alabiliyorlar yani buraya gelenler.
Tabii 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 tabii. Tabii tabii.
Süper.
Zaten şu anda son premium kasklarda biliyorsun trend bu şekilde. Herkes yani yine Sena'ya yaptırıyor, Cardo'ya yaptırıyor ama orijinal çıkıntı görmek istemiyor insanlar artık burada.
Orijinal. Süper abi. Süper. Fiyatını atlamayalım. Bunun fiyatı standardı ne kadar?
Şimdi burada lisans muhabbeti yok. Bunlarda sadece boya işçiliği fark ediyor. 13,5 ile 16 arasında boyasına göre fark ediyor. Aynı kask. Yine yani alabileceğiniz Touring'deki en üst kapalı kasklardan bir tanesi. Bunda.
Şimdi abi RP11 aslında sport bir kasktı.
Aynen.
Hala sport kask ama sport touringler, sport kullanım için odaklı bir kasktı.
Aynen. Aynen. Hı hı.
Bu ise tam olarak touring olmuş benim anladığım.
Tam touring bu. Aynen. Tam touring.
Scooter'da da kullanılır bu aslında. Dik oturuşta, Naked'da da kullanılır.
Tabii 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 tabii. Tabii tabii aynen.
Gerekiyorsa hani da, touring versiyonlarda da kullanılır. Aslında öyle bir kask olmuş bu yani.
Aslında tam bir yol kaskı. Aynen. Aynen. Aynen.
Fiyat olarak da avantajlı görünüyor.
Aynen.
Şimdi ben sana sordum ki sen çok valla şaşırdım kardeşim. Yani deli gibi bilgi sahibisin mi anlatıyorsun. Uzatmayalım bu işi. Hızlı hızlı gidelim.
Tamam abi, seviyoruz bu işi. Gel.
Harika, süper. Peki bu 71'den sonra, RPA 71'den sonraki bir alta geçelim.
Şimdi burada artık kapalı kaskta bir kabuk düşüyoruz. Yani arada karbonlar falan var. Onları geçtim. Hani çok detaya girmeyeyim.
Evet. 5 kabuklular bitti.
Aynen. Normal polikarbon modeller başladı. Şimdi bu da i71.
Bu polikarbon artık. Yani daha bütçe dostu bir kasklara geçiyoruz. Havalandırmaları farklı. Kasa olarak Ralpha 71'e bayağı benziyor.
Evet.
Havalandırmaları farklı. Yine vizör kilidi var bu sızdırmazlık için. Yine aynı şekilde ayarları var. Yine 2-3 kademede bunları öne arkaya alabiliyorsun.
Yine intercom.
Yine intercom Bluetooth sistemi aynı. Yine kutu içinden pinnak çıkıyor. Yani scooter için demiştik ya Ralpha 71'e o da olur diye.
Aha.
Aslında biraz daha hani 125 cc bir scooter'ım var. Şehir içi kullanıyorum. Hem güvenli olsun hem biraz da uzun yola da arada giderim. Kaskı bu. Bütçe dostu.
Bütçem de düşük olsun.
Aynen. Tam genç işi süper bir kask diyelim sana.
Polikarbon ama TÜV onaylı yine aynı şekilde.
Tabii tabii. Yine 22.06 bu da.
O Aa evet, bak bu önemli. Birazdan değineceğiz arkadaşlar bu 22.06 olayına. Çok önemli bir olay.
Fiyatlar da 7000 liradan başlıyor.
Aha.
Boya farkına göre 7 ile 8 arası diyelim.
7 ile 8 arasında.
Yani aslında 6.5-6.750'lerden başlıyor da şimdi ben biraz da kur payı bırakıyorum ki videoyu sonlandırana kadar ne olduğunu.
Şunu özellikle belirteyim. Temmuz 2023 fiyatları sevgili arkadaşlar. Bu videoyu 3 sene sonra izleyince o fiyattan almaya gelmeyin buraya.
Aynen.
Temmuz 2023 fiyatları bunlar.
Aynen. Kur işte 28 küsürlerde diyelim. Ona göre çarpsınlar, bölsünler hani çıkışa göre.
Tamam. Polikarbon uygun fiyatlı kaskımızı i71 bıraktık.
Polikarbon uygun fiyatlı bir kaskımız. Şimdi i71'i bıraktık abi. C10. Bunu çıkarmış adamlar. Bu da 2206. Ya bu tabii benim hani herkese tavsiye ettiğim bir kask değil ama hani Türkiye şartlarında polikarbon.
Polikarbon.
Kutu içinden pinnak çıkmıyor tabii ki. Ama aynen.
Ha, çıkmıyor.
Ama çene pedi var. 2206'ya sahip. Biliyorsun 2206'da vizörler kalınlaştı. Vizör testleri var.
Evet.
Onlara gireriz. İçinde dahili vizör yok. Basic bir kask ama fiyatı çok iyi abi.
Ne kadar?
İnanılmaz bir fiyatı var. Ben sana söyleyeyim.
Hadi bakalım.
Hani çok ağır değil, evet.
Hafif de ha, öyle çok ağır da değil.
Düz renkleri 3200'lerde, renklileri de 3800'lerde abi. Ya bu adamlar demiş ki abi sen ne yaparsan yap, hangi motosikleti kullanırsan kullan, gel bizim kaskı tak.
Abi.
Yani her bütçeye uygun tak, en azından 2206 bir onayı olsun.
Her bütçeye uygun.
Güvenlik sertifikası, aynen TÜV onayı olsun.
TÜV onayı da var.
Vizörü sağlam olsun. Mekanizmadan, vizörden bir problem yaşama. Sen de bir kask tak. Yani ne olursa olsun. Adam diyor ki benim eşim senede 2 kere biniyor abi diyor. Bana bir kask ver. Ama şimdi çok uyduruk bir şey vermek de olmuyor. Yani yine güvenli bir şey istiyor. Bu abi. Yani bu artık Türkiye'de yani bu bir markaya ait alınabilecek bence en efsane fiyat yani.
En ucuz. En ucuz kask doğru. Diğer büyük markalarda bu kadar ucuzunu bulamıyorsun değil mi abi?
Ama tabii yok. Yok abi. Bitti o iş.
AGV'de, Shoei'de, Arai'de öyle bir fiyat yok.
Aynen o işler bitti abi. O işler bitti. Tabii ki biz kendimiz kullanıyoruz. Bu işi seviyoruz. Hani en azından i71 almalıyız. Onu da söyleyeyim. Pinnak var, güneş vizörü var vesaire. Ama bir artçı kaskı, bir başlangıç kaskı, bir bütçesi olmayan bir arkadaşımız, ticari kullananlar vesaireler için hani güvenlikten ödün vermemek için çok iyi abi.
Tebrik ederim ya bu böyle bir açıklamada bulunduğun için. Normalde çok iyi kask, çok iyi kask derler ya. <laughs> <laughs> Bunu da alın, bunu da alın falan diye.
Yani şimdi başlangıç seviyesi tabii ki.
Yani kime hitap ettiği önemli abi burada.
Aynen önemli olan burada hani güvenli olması, konfordansa güvenli olması önemli.
Aynen öyle. Aynen.
Bir de tabii kullanım sıklığı. Çok iyi bir artçı kask abi.
Evet. Evet.
Yani bir de mesela şimdi hanıma HJC, kendine HJC aldın, 20 bin lira para verdin. Hanıma diyebilirsin sana da aldım.
Hah, aynen. Çok güzel, harika. Ben de onu şöyle açıklıyorum. Şimdi ben normalde fiberglasslar, kompozitler, karbonlar hep onları tavsiye ederim. Kafana değer ver, değeri ölçüsünde kask al.
Evet doğru, doğru.
Ama mesela polikarbon veya termoplastik alacak olan adam bunu şöyle algılıyor. Hani o alınmaz, saman ha falan diye algılıyor. Adam hiç kask takmıyor Anadolu'da.
Hı hı.
Diyorum ki kardeşim eğer onlara bütçen yetmiyorsa al bunu al.
Tabii canım.
Bak böyle de 3000 liraya da böyle bir kask var yani.
Al. Abi motoru zar zor aldın. Hani günümüz şartlarında kredi kartından çektirdin. Hiç bütçen yok. Al abi.
Aynen.
İleride iyi bir kask alırsın. 2 ay sonra bunu da artçı kask yaparsın. Bu kadar basit.
Süper, harika.
Tamam.
Bunun altında var mı peki?
Bunun altında bir şey yok abi. Kapalı kaskı bitiriyoruz.
Neye geçiyoruz?
İstersen çene açılıra geçelim.
Hah, onlar önemli çünkü çene açılır soracak bir sürü takipçimiz olacaktır.
Şimdi çene açıları da aşağıdan yukarı gidelim bu sefer.
i90. Tamam.
Olur mu? i90 abi. Tamam mı? HJC'nin i90 modeli. Bu şarttan 4 yıldızlı polikarbon bir model. Yine güneş vizörü var tabii ki. Yani basic bir çene açılır kask. Kutu içinden pinnak çıkıyor. Bu çok büyük artı.
Hı hı.
Pinnaklar artık neredeyse 1000 lira oldu yani.
E tabii.
Yani o yüzden hani fiyatı değerlendirirken onu da şey yapmak lazım.
Motorat'tan ödül almış galiba bu.
Motorat'tan evet parasına göre en iyi mal ödülü gibi bir şey almış.
Vay güzel. Şurada da gösterelim sertifikasını, Motorat ödüllerini.
<laughs> Aynen.
Smart HJC'ye de uyumlu.
Şimdi bunda şöyle bir şey var. Bu bir önceki Smart HJC abi.
Hı hı.
Bunlardan getirmeyeceğiz çünkü bunun devamı yok. Hani bu Smart HJC'nin. Yani bunun kendi interkomu gelmeyecek HJC tarafında, onu belirteyim.
Tamam. Fiyatını söylesin. Çok merak ettim ya.
Hemen söyleyeyim fiyatını. Düz renkleri 6800'lerde, 7000'lerde, renklileri de 7300'lerde falan.
Hı hı. Bir üstüne geçelim o zaman. Bunu gördük. Çene açılırın alt versiyonu.
Aynen başlangıcı diyelim. Çene açılırın C10'u gibi düşünelim.
Başlangıcı.
Bir üstte şöyle bir modelimiz var hocam. Bunu da ben çene açılırı da göstermek istiyorum sana.
Oo, güzel.
Yine polikarbon.
Şu aynı mı ikisi?
2206'lı. Aynı. O da siyah vizörlü versiyonu.
Aa, görsele baksana.
İstiyorsan onu gösterelim.
Uzay mekiği. Bu daha hoşuma gitti benim ya.
<laughs> Tamam.
Vallahi.
Şöyle.
Baksana abi böyle şey gibi duruyor böyle. Nasıl söyleyeyim? Alien kafası. <laughs>
Aynen. Bu şeffaf vizörle geliyor tabii. Hani bir yanlış anlaşılma olmasın. Onu da söyleyeyim.
Siyah vizör çıkmıyor içinden.
Aynen siyah vizör çıkmıyor. Güneş vizörü var abi bunda. Yine dahili güneş vizörü var.
Hı hı.
Şimdi bunda hikaye şu. Şuradaki mekanizmasıyla beraber kask tamamen açılıyor.
Ha.
Böylelikle ne oluyor abi? Ağırlık merkezi yukarıda kalmıyor. Yukarıda rüzgar toplamıyor kask.
Evet, güzel.
Birazcık daha rahat hissediyorsun. Hani çene açılır kaslar burada böyle bir rüzgar biriktirir. Ağırlık merkezi yüzünden bir sağ sol yaptırtırır ya.
Kafanı, evet.
Onu şey yapıyor.
Kafanı da basar.
Bir de fark etti mi bilmiyorum. Açarken normalde bu tip kaslarda Vizör kendisi hareket etmez.
Aa.
Yani sen vizörü ilk önce açıp açmak zorunda kalırsın.
Evet.
Bunda kendisi vizörü açıyor. Ondan sonra da kendisi indiriyor abi.
Aa, çok iyi.
Aynen.
Çok iyi.
Yine pinnak çıkıyor kutu içinden. 22.06 bu kask. 9600 ile 10.300 arası şu anda fiyatı var.
9600 10.300 lira.
Aynen.
Bu neydi?
10.000.
HJC i100.
i100 bu. i100 mekanizmalı.
Tamam. Çok güzel. Başka ne var abi?
Şimdi çene açıldırdaki en üst segmente geçiyorum.
Aa, daha üstü de var.
Hı. Bu da hocam direkt GS'ci abilerimiz. İşte yüksek touringle çene açılığa gidecekler. Bu kask sessizlikte bayağı yüksek standardı olan bir kask.
Aa.
Yani
Aa, şurayı da açıyor.
aynen orada bir mekanizması var. Çeneyi açarken hani şurana takılır ya, takılmasın, rahatsız olma diye o şekilde yapmış adamlar.
Evet.
Burada da şu var, kask açıldığında yukarıdan aradan hava girmemesi için tasarlanmış ki sen yine ağırlık merkezi üst kabuğa yaymışlar.
Hı hı.
Yani arkaya katlanmıyor ama ön taraftan rüzgarı toparlamaması için yapılıyor. Yine arka tarafta havayı açıp kapatabileceğin arka havalandırması da var. Bu da PIM 5 kabuklu yine.
5 kabuklu.
5 kabuklu polikarbonlu.
i100 neydi? Polikarbon mu? Polikarbondu. Bu üst düzey olduğu için 5 kabuklu.
Üst düzey olduğu için 5 kabuklu. Alın havalandırmaları var. Yine ön tarafta havalandırmaları var. Havalandırma açısından da güzel bir kask. Kutu içinden tabii ki pinnak çıkıyor. Zaten hepsinden çıkıyor.
Hı hı.
Şu şekilde yine yeni sistem. Buna da tabii interkom bağlıyorsun.
Intercom.
Zaten belki de en fazla interkom bağlanacak kask bu tip kasklar oluyor genelde.
Yani evet.
Hocam bunlar da 15.800 civarında. Hı.
15.800.
Alabileceğin en üst seviye çene açılır kask.
Çene açılır.
En sessizlerden bir tanesi.
Ses konusuna gireceğim ama başka kaskımız kaldı mı?
Hı. Çene açılır da yok.
Tanıtacağımız.
Artık birkaç tane açık modelimiz var.
Yarım kasklar var burada.
Yarım kasklar var vesaire vesaire. Aynen.
O zaman kaskları tanıttık. Gelelim abi çok önemli bir konuya.
Hı.
ECE 22.06. Şimdi daha önceki kasklar bu seneye kadar 22.05 diye geliyordu. 22.06 ile birlikte kask yapısı tamamen artık değişiyor. Nedir abi? Bunu hızlıca bir anlatabilir misin? 22.06 ile 05'in arasındaki fark nedir?
Abi şöyle çok kısa anlatayım. 22.05 bir 20 senelik falan bir sertifikasyon programı. Tabii 20 seneki önceki şartlara göre kaskı bir testten geçiriyorlardı. Geçen sene 22.06'yı çıkardılar. Güncellediler bunu. Almak zorlaştı. Eskiden 22.05 aslında bizim için son zamanlarda bir işe ifade etmiyordu. Yani başka şeylere bakıyorduk. Şarka bakıyorduk, ona bakıyorduk, buna bakıyorduk işte.
Aynen.
22.06'yı almak zorlaştı. O yüzden hem vizörü test ediyorlar hem çene kısmını daha fazla test ediyorlar. Bütün kasklar artık 22.05, 22.06 gelecek Türkiye'ye.
Bu yasa geçti mi artık, öyle mi yasal olarak?
Zaten biz bu senenin sonuna doğru geçecek.
Bu senenin sonunda mı?
Türkiye'de böyle biraz hibrit bir yapı var bu konuda. Hani Euro 5'ler, Euro 4'ler de arkadan gelir ya bizde.
Geçiş süreci. Aha.
Ama geçecek.
Aha.
Yani en kötü bu sene sonunda. Ama devlet diyebilir ki önümüzdeki ay da olabilir bu iş yani. Yalnız şu var. Zaten istesen de Avrupa'dan sadece eski malları getirebilirsin.
Ha.
Çünkü onlar için iş bitti. Haziran'da artık 22.05 kapandı.
Tabii. Onlar artık üretimi bitti yani.
Tabii üretimi bitti.
Ekstra bir bilgi, 22.06'ya göre 22.05'ten farkı bu yere düştüğünüzde yuvarlanma ve sürtünme direncini de artık ölçüyorlarmış.
Hı.
Dolayısıyla artık kasklar daha yuvarlak hale gelecekmiş.
Hı hı.
Çünkü köşeli kasklar biliyorsun daha fazla takılır ya yolda.
Takılır, aynen takılır.
O yüzden aslında kask markaları bütün kalıp makinelerini değiştirdiler bundan sonra.
Hı hı.
Ve daha kalın camlar, daha kalın kabuklar, işte daha fazla çene direnci, daha fazla köpük.
Daha fazla EPS köpük. Bir de hocam işin şöyle bir şeyi var. Aslında daha fazla yatırım yaptılar. Fiyatlar da biraz artmak zorunda. Şöyle, eskiden bir tane dış kabuk yapıp, tek bir tane dış kabuk yapıp içindeki EPS'nin boyutlarını küçültüp büyüterek ve yanak petlerini küçültüp büyüterek bedenler yapıyorlardı.
Ha. Evet.
Yani X small'dan başlıyordu, XXL'e kadar götürüyorlardı. İyi bir kask 3 kabuklu olurdu. Çok iyi bir kask mesela 4 kabuklu olurdu. Şimdi yeni şeyde 22.06'da bir kabuk yapıp hemen hemen bütün bedenleri oluşturup o testin bütün bedenler için testten geçmesi mümkün değil.
22.06. Aa, bak çok önemli bir bilgi.
Aynen. O yüzden ne oldu? Adam eskiden mesela sadece üst seviyelerde 3-4 kabuk olurdu. Mesela X small'da XXL'ci koyduğun zaman iyi bir kaskta XXL büyük olur. Ama uyduruk bir kaskta ikisi de dışarıdan aynı gözükür. Sadece köpük değişir. Artık yeni düzende bütün markalar bunu bütün bedenleri için yapmak zorunda kalacak. Bütün modelleri için yapmak zorunda kalacak. Bu da tabii ekstra kalıp maliyeti demek.
Ekstra para demek.
Bir de malzemede dayanım testin şartları zorlaştığı için termoplastik kaskları daha büyük kabuklu yapmak zorunda kalıyorlar.
Ekstra fiyat demek.
Çünkü tamam yine 5 kabuklu geçiyor ama o 5 kabuk çünkü sönümlemeyi daha fazla yapıyor.
Bu tamam 5 kabuklu geçiyor.
Fiber, karbon var işte, elyaf var vesaire vesaire. Ama termoplastik kasklar hem kabuk olarak büyüdü hem de EPS'ye daha fazla yer ayırmak zorunda kalıyorlar sönümlemesi daha az olduğu için. Ne olacak? Biraz daha kaba kasklar görmeye başlayacağız termoplastik tarafta.
Yani düşük bütçeli kasklar daha çirkinleşecek.
Aynen öyle.
Yüksek bütçeli kasklar.
Ancak kendini koruyacak boyut olarak.
Heh, aynen öyle. Aynen.
Mesela artık kask için herkes şöyle düşünecek. Bir 100 gram falan kasklar ağırlaşacak.
Ağırlaşacak evet.
Çünkü anca o şekilde bu testten geçiyor. Ama tabii bunun da güvenlik avantajı olacak. Yani bu aslında çok iyi bir şey.
Tabii tabii aynen. Şu kaskın güzelliğine baksana ya. Şahane.
Karbon detayı çok iyi, evet.
Şunun kırmızısını getirmedim be kanka. Allah.
Stokta yoktu hocam.
<laughs> Efsaneydi, bitmiş 22.05 olduğu için.
Aynen 22.05 olduğu için bitmiş. Bunun da muhtemelen Ralph'a 12'sini çıkartacaklar bu sene itibariyle. Artık tabii yani İtalya fuarında görürüz diye tahmin ediyorum.
Aa öyle mi? 12. Ha.
Lansmanı yapılır. Bundan sonra gelecek kasklar tabii ki 22.06 olarak gelecek.
Cem çok teşekkür ederim. Çok güzel bilgiler verdin bize.
Ben teşekkür ederim.
Fiyatlar konusunda da mutlu ettin. Çünkü piyasada artık hani senin burada 15'e sattığın kask 25'e falan satılıyor piyasada benim gördüğüm kadarıyla.
Hı hı. Evet.
O yüzden hem fiyat avantajımı ben aslında gelirken şeyi düşünüyordum.
Fiyatlar farklı.
Ya Motopixel'e bir %5 %10 isteyeyim de hani versin diye düşünüyordum ama gördüğüm kadarıyla gerek yok. Zaten fiyatları dipte tutmuşsun.
Yani evet, Avrupa fiyatına elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz.
Avrupa ile aynı fiyatta.
Stok bulunurluğu açısından da ciddi stok tutmaya çalışıyoruz. Sürekli de hani yeni siparişlerimiz var.
Yukarıya doldurmuşsun.
Doldurduk hani. Onu şey, kask var abi.
Kask var yani. Süper.
Kaskta bir sıkıntı yok.
Süper. O zaman Motopixel indirimi yok ama Motopixel selamıyla gelirseniz güler yüzleri var. Öyle söyleyeyim. Çok teşekkür ederim bu güzel bilgiler için.
Ben teşekkür ederim hocam.
Hayırlı uğurlu olsun. Bol satışlar.
Eyvallah, görüşürüz. Sağ ol.
Görüşmek üzere. Like'a basmayı unutmayın. Like'a.